Terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bu açıklamaları tartışmalara neden oldu. Peki terörist başı Öcalan için kullandığı umut hakkı nedir? Umut hakkı ömür boyu hapis cezası alan suçlunun belli bir süreden sonra yeniden toplumla buluşmasını sağlayan bir hak. Adını da mahkumun yeniden özgürlüğüne kavuşma umudunu korumasından alıyor. Bu hak ceza infazının sadece cezalandırma değil, mahkumların rehabilitasyonu ve topluma kazandırılması ilkesine dayanıyor. Umut hakkından ağırlaştırılmış müebbet ya da müebbet hapis cezasına çarptırılmış mahkumlar faydalanabilir. Tüm mahkumlara uygulanmaz. Bunun için belirli şartlar var. Cezasının belli kısmını tamamlamış olmak, iyi hal göstermek, ağır suçlar dışında yargılanmak. Terör örgütü P K K elebaşı Öcalan önce eski Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddesini ihlalden idam cezasına çarptırıldı. İnfazı Ekim iki bin ikide ömür boyu hapis cezasına çevrildi. bin dokuz yüz doksan dokuz Şubat'ından bu yana İmralı Adası'nda müebbet hapis cezasını çekiyor. Peki sizce umut hakkı kırk binden fazla masum insanın ölümüne neden olan bir terör örgütünün elebaşı için kullanılabilir mi?